La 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 la. Yakaladım. <laughs> Evet, sen geç girdin.
Ben yanlış basıyorum.
Güzel, ben değil. Çok az, o çok bir şey değil. Hazırız. Bunu bir daha çalalım, yeterli olsun. Tamam. Hazır. E, okumayacağım sadece ama şu ses gelsin değil mi? Yani bu hani bu metronom bizim için. üç, dört.
Sekiz.
Kaç ölçüden oluşuyordu?
Sekiz.
Sekiz ölçü. Sekiz ne ölçüsü?
Ee, kafa.
Sekiz kafa. Yani sekiz kafayı alt alta koyduğumuzda bir erkek e, anatomisine yaklaşıyoruz değil mi? Kadınlarda biraz daha az değil mi? Yarım ölçü ya da bir ölçü. Senin bundan haberin var mı?
Veteriner daha az.
Okey. Var değil mi haberimiz? Okey. Çok basit. Ne oluyor? Bak dıştan içe arkadaşlar. Dıştan içe. Hızlı çabuk. Ezgi sen de bir, bir, bir çizsin önce bir. Bir, bir saniye. Ezgi çok güzel yapmanı istiyorum bak. Sen bir senedir geliyorsun.
Tamam.
Asma çok onunla uğraşma. Sen düzgün yaptın zaten. Sen bir tanesini bir tane yapmış. Hemen bir tanesini yap. Sonra plastik formumuza geçelim. Şimdi mesela az bir, iki, üç. Şu mesafeyi hiç bozma, şu mesafeyi çok. Böyle. Büyük geçme, büyük geçme. Tekrar. Bir kere çiz.
Hiç kaldırmayın. S'i tekrar verin. Es, re, değiştirin. Do, si, bu. Tamam. Yavaş sayın. Yani acele etmeyin arkadaşlar. Acele etmeyin. Parmaklarınızı değiştirin. Evet. Elinize, amacımız burada sağ el ve sol el hakimiyeti. Yani ben sizden şarkının tamamını istemiyorum. Zor bir şarkı zaten o, tamam mı? Amacımız burada otursun klasik çalmaya, elimiz alışmaya başlasın. Belki bir iki tane şarkı böyle göstereceğiz yani. Bu küçük. Ee, şöyle. Tamam, gerisini çalalım. Üç, dört. Es, la, si, do, es, do, si, la, es, si, do, re, es, re, do, si, es, la, si, do, es, re, mi, fa, mi, mi, es, mi. Evet. Evet, şimdi çalalım. La, si, es. Bak, dur bir daha çalalım mı? Dur, dur, dur. Dur. Biraz daha yavaş. La, si, do, arkadaşlar bir dakika. Es, do, si, la. Altıncı tel. Es, si, do, re, es, re, do, si.
Yani daha eğitimin ilk başında dedik kullanacağımız metot neydi? Stanislavski'nin metoduydu. Bunun bilimsel e, yönünü keşfetmiş, bunu bir e, metoda dönüştürmüş, buna kafa yormuş bir tiyatro duayeni.
Yani
Yani ruhsal ve psikolojikmen kendini hazırlayarak.
seyirci bunu görebilir mi? Önceyi ve sonrayı orada oyunda o anda sadece o anı değil de hem önceyi hem sonrayı da orada görebilir mi?
Metin abi vurdular haberini aldığınızda geçireceğiniz şok, günlük yaşamda sizin hayatınızda tanık olduğunuz başka bir olayı oraya transfer ederek onunla bütünleştirmeniz olur.
Çağrışım aslında herhalde.
Transfer ediyorsunuz. Yaşadığınız bir şey. Yani seyirci sizin o an niçin o, o duyguyu yaşadığınız ya da o şoku niye geçirdiğinizi bilmek zorunda değil. Bu tarz bir şokla ya da çok yoğun bir duygusallıkla ama e, sizin aldığınız ölüm haberi olmayabilir. Başka değişik acı bir durumu ya da sizi duyguya sevk edecek, duygulandıracak başka bir şey varsa da onu yerine koyabilirsiniz.
Firma Reusser. Firma Reusser.
Ama vay kay payra binete binaza.
Xêr mendo, niyajni xêr mendo.
Bir na fitik vejiya va ki fitik o zonen.
To xêr bido.
Na kaleka mi nazar ya.
Kaleka te de
Yere fındık niyo, fındık niyo, fıtık o, fıtık ha.
Fıtık fıtık ha.
Aniya derg bir nazar amir tever.
E ya işte o fındık niyo, fıtık o.
Ya.
Ame me tortori va ke ney biceme va ke rınd niyo mi va bena sekena. Va ke cem. Endi gurey berdi.
Hak şifa xêr bido xalcı.
Niye niye reyse reyse reyse.
Meymana. O Düzgün çora rajibo.
Payra cede menda kulaka.
Çena mici zerniya zof bakıla.
Tora ki rajı. Esaf bakıla.
Bakıla hak xêr da.
Sena tu ba.
Coka kota Ankara de man.
Ben Ya.
Ya nika.
Eski bakılı ya.
Ne esaf bakıla.
Eski bakılı.
Jede bakla coka Ankara de.
Tı sekena.
Yeva ke kolesterol tu berzon.
Ya qe pers mek.
Sava ke doktor ya.
Ya vano biyo berz. Nika ez to aniwen
Niye ala vinde hakira çike tu biyo berz?
Van külüstür vano.
Ni nani nani kolesterol kolesterol ha.
Ye niye va ke kolesterol biyo berz, dika o xirabına ke jede bi berz.
Anne kolesterol o.
Hew.
Anyar vane dest da derzon ze ver derzon ze pey de vezon. Pey de verzon ze na kaleke derzon.
Wey, ye min na werte biyerkune mi de keno pede ana qınete mi de vezo.
Zeze.
Zengina Almanya'da es fakiro devamadı. Zengina Almanya'da es fakiro devamadı. Cennet o keşramazı, alavında hal seveno, alavında hal seveno, alavında hal seveno. Cennet o keşramazı, alavında hal seveno, alavında hal seveno, alavında hal seveno.
Bir yanım nehir, bir göz eğir içime akıyor gözyaşım. Hangisine yanayım? Kül olan ağaçların hangisine yanayım? Börtü böcek yabanı. Ne zaman bitecek bu kara
İhtiyaç var mesela.
Ne zaman gezecek kurt ile kuzu? Meşeler gelir mi ateşten razı? Nereye gider bu dünya soran kalmadı.
Biya.
Biya. Mire kitap biya.
Mere kitab biya. Mere kitab biya.
Ra, ra. Getirmede ra var.
Biya.
Peki bunu bana kitap getir. Getiriyor diye söyle. Bana kitap getiriyor.
Mere kitab ano.
Mire kitap ano.
Ano, ra.
Şimdi yani ra'da ra, ro, ra ve re paralel bir eylem ifade ediyor.
Dörtte de aynı olur.
Fakat biri giden biri gelen gibi düşünüyoruz değil mi bu durumda? Şimdi bana geldiğinde, bana kitap geliyor dediğinde mire kitap ano değil mi?
Evet.
Mire kitap biya, mire kitap ano.
Mere kitab biya. Ano.
Değil mi? Heh. Şimdi burada neden mi onu biliyoruz değil mi? Neden ezre kitap ano değil?
Kişi İkinci hale dönüş.
Re'den önce olduğu için.
He?
Kişiyi
İkinci. Ne dedim?
İkinci hal.
Kural neydi? Diğer yön partikelleri kendinden önceki ögeyi ikinci hale çeker.
İkinci hale çevirir.
Ezin ikinci haline mı? Mire kitap ano. Diyeceğiz bunu Zeynep. Hadi sen söyleme.
Peru.
Elif. Saklamak demin söylemiştik, hatırlıyor musun? Neydi? Wedardene. Wedardene. Saklamak. Para neydi? Para. Pere.
Kime söyleyeceğim?
Parayı sakla. Parayı saklıyoruz. Ben parayı saklıyorum de. Ben ez.
Ez, ez,
Evet.
Ez.
pa, pereyi, pere, pere, Ama çoğul değil mi?
Pe, peru mu? Para mı? Heh, Peru,
Pereyi.
Pere.
Peru.
Peru mu pereyi mi?
Bir bakalım. Tamam. Şimdiki cümlede bakalım. Ez pere da ve. Şimdi kural neydi? Çoğul birinci halde olunca ne alıyordu? I veya E. Peki ikinci halde ise U veya N. Yani şuraya yazalım. I veya Y, U veya N. Peki şimdi burada özne kim? Ez değil mi? Yani bir şimdiki zaman cümlesi özne. Peru burada hangi halde olacak? İkinci halde olacak değil mi? Peki ikinci halin çoğulu nasıl oluyormuş?
Bu.
U veya N değil mi?
Ha, Peru.
Tabii burada şekilsel olarak da arkadaşlar U eki gelir değil mi? Ez, Peru, dan, ve. Bu halde doğru mu şu an şu şekilde?
Ben anlayamadım bunu.
Dan.
U ve yukarıya yukarı değil miydi? Parayı saklamak.
Yok, bu ön takı anlamında. Ön takı anlamında.
Dan ve değil mi?
Aha. Şimdi bu cümlede bir hata var mı? Ez Peru dan ve.
Davu.
Direkt parayı saklıyorum.
Saklıyorum mu?
Dard we.
Dan bu.
Dan ve sakladım mı?
Saklıyorum.
Saklıyorum.
Sak Hayır arkadaşlar biz sadece şimdiki zaman ve dili geçmiş zamana bakıyoruz.
Dan
Diğer zamanları henüz görmedik değil mi? Heh.
Dan ve
Dan ve. Doğru mu?
Dan ve.
V'yi şeyde kullanıyoruz ya.
Ve mi?
Yani.
Şu şu.
Hangisi?
Şu V'yi çıkarıyoruz.
Doğru doğru.
U yok mu?
Tamam. Bunun geçmiş zamana nasıl çevireceğiz?
Ama niye?
Şimdi bu bir birinci.
Parayı.
Ee, sonra
Da.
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 Saklıyorum Danuve.
Fiil değişmiyor.
Da.
Dar diyor.
Mupere dan.
şimdi ama bakın burada şimdi pereyi çoğul değil mi?
Evet.
E çoğul nesne çoğul.
Dan.
Özne de çoğula göre çekimlen, çekimlenmeyecek mi?
Özne ha. Evet dayı.
Evet, evet.
Ne pereyi dayı.
Ha, dayı.
Unutmayın. Takıyı ön takı, fiil ön takısı ek almaz. Tamam mı? Ana gövde eki alır. Yani way diye bir şey olmaz. Bu ek buraya gelmez. Tamam mı? Ön takıya gelmez. Okey.
Evet, son, iki, üç, dört.
Ayıplarım gönül seni, hal bilmeze hal sorarsın. Ayıplarım gönül seni, hal bilmeze hal sorarsın. Yanında bülbül dururken, yanında bülbül dururken.
Kargalardan gül sorarsın. Kargalardan gül sorarsın. Hudey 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 hudey. Hudey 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 hudey.